Bu mesleği 13 yaşından beri yapıyorum. Severek yapıyorum. Bu meslekten tamir ediyorum devamlı. İki tane çocuğum var, evli. Birini okuttum, evlendirdim. Şu anda birisi de lisede okuyor. İşler eski bakınca biraz düşük. Ama 3 metrekarede ekmek parasını çalışmaya devam ediyorum. Şu an 26 yıldır burada çalışıyorum 3 metrekarede. Şu an meslek yetişmiyor, çırağımız yok. 26 yıldır yalnız çalışıyorum. Yani müşterilerden memnunum. Eski Çin mallarının bıraktılar, yerliye döndüler. Onun için de mutluyum yani.